Ne yani? Biraz benim dedim mi? Burada arama. Onun kabak, onun kabak ya.
Kim aradı yine ya?
Evet.
Kim?
Ona kızdım.
Kime kızdın?
Ona babama kızdım. Ben kıyamam dersim öldü. Ona ona kızdım öldü.
Neden kızdın babana?
Bir tane aramadı bu.
Telefon çalıyor, telefon. Baban arıyor.
Ne var? Ne ne arıyordum? Bak bak. Gel bak onu.
Kim aradı?
Baba.
Boş boş seni mi aradı? Ama niye kızdın babana?
Bir daha beni aramadım bak bak.
Boş boş seni aramasın.
Evet.
Peki bak telefon yine çalıyor ya. Of.
Bak yine kana kızdım. Ne var? Ne ne var? Ga ga dedi. Hı? Bak bunu.
Küstün mü?
Evet.
Neden küstün babana?
Düşse bir de bak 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 aramadım yine.
Boş boş aramasın seni.